Evet. Bir önceki videoda e, ilgili hedef fotoğrafımızı artırılmış gerçeklik e, tespit ettiğinde, algılandığında bir küpün hemen üzerinde istediğimiz konumda gözükmesini sağlayan bir uygulama yapmıştık. Şimdi dilerseniz küp değil de daha artırılmış gerçekliği böyle e, hoş gösterebilecek ki aslında bu küp, küre, bu tür şeyler de birçok projede kullanılabilir ama e, bir sonraki e, aşamaya geçelim. Daha gerçekçi e, böyle animasyonlarla e, işlem yapmaya çalışalım. Şimdi ben bu küpün üzerine tıklıyorum ve bunu buradan delete'le kaldırıyorum. Küp yok. Şimdi ben burada projeme ben artırılmış gerçeklik objeleri, animasyonları çağırmak istiyorum. Bakın yukarıda Asset Store diye bir şey var. Bunu tıklıyorum. E, bu şekilde sayfada değişiklik olduysa Search Online deyip hemen bir sayfaya gidelim. Sayfa gelsin. Unity Asset Store sayfanın açılmasını bekliyorum. Şimdi burada geldi. Barbarian diye bir tane e, animasyon var arkadaşlar. Bunu aramak için şuraya şöyle barbar kelimesini yazarsanız Barbarian diye hemen geliyor. Bunu tıklıyoruz. Şimdi bakın burada sonuçlar dökülecek. Geliyor. Ücretler geliyor. Ben free assetleri, ücretsiz assetleri görmek istiyorum diyorum. Tıklıyorum. Ve şunu istiyorum. Bakın şu Barbarian Warrior. Bunu tıklıyorum. Gelen bakın burada Add to my assets ben buradan tıklıyorum. Ve Open in Unity diyorum. Şu an projeme gelsin. Tabi internetinizin hızına bağlı olarak bu indirme işlemi değişecektir. Şuradan şöyle Barbarian Warrior bakın burada şu an gözüküyor Barbarian Warrior. Ee, import tamam. Download işlemi herhalde bekliyorum indirsin. Bakın on beş nokta otuz bir megabaytmış. İndirme işlemi başladı. Ee, içerisinde bilgiler var. The main assets in the rigged böyle bilgiler var. Asset Store'dan aldığını söylüyor. Ee, Bu şekilde bunları e, indirince bilgisayarınıza bir sonraki aşamada kullanmak için bu bilgisayarınızda olduğu için bunu import etmek daha kolay oluyor. Bir kere mahsus download ettikten sonra bakın bunu aldıktan sonra import ediyorum artık. Ve bu şekilde içerisindeki birçok obje ile birçok prefab ile bunları import etmemi istiyor. Import diyorum. Ve aşağıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hemen bakın burada editor, resource, scenes, stream assets var ve hemen bakın ne burada bir tane Barbarian geldi. Ve Barbarian'ı şöyle tıklıyorum. Bakın burada şöyle models'i tıklıyorum. Ve burada bir tane Barbarian diye bu şekilde bir şey var. Ve bunu tıklıyorum. Bakın burada hiçbir değişiklik yapmadan önce gidelim. Bunu alıyorum. Tabi burada dururken size hemen bir sahnemize gidelim. Bu Barbarian'ı buraya bir getiriyorum. Buraya attım. Şimdi bakın resmimiz şu halde. Barbarian da bize sırtı dönük gibi gözüküyor değil mi? Ben şu pozisyonu bir şöyle bir yüz seksen derece deniyoruz. Bakın bunları deneyeceğiz. Pardon. E, evet yüz seksen derece yaptık. Barbarian nerede şu an? Pardon, çok çok farklı bir şey yaptım. Rotation kısmını yüz seksen derece döndüreceğiz. Bakın bize doğru dönük oldu. Hatta isterseniz şunu şöyle yapayım. Bak mesela burada döndürmenin hangisi kaç derece emin değilseniz ben şuradaki şunu tıklarım. Ben mesela şöyle döndüreyim şöyle. Sanki bize bakıyormuş gibi. Çünkü ben şu an cep telefonu değil de webcam'den ben bunu yapacağımdan dolayı bakın hangisi değişti. Şöyle bir oynuyorum. Bak bunu oynayarak rotation'ı bakın şu şekilde dönmeyi, demek ki şurası eksi doksan olacakmış. Eksi doksan yazıyorum. Hatta şöyle bir karşıdan görelim. Bakın fotoğrafı görünce sanki karşıdan şey yapıyormuş gibi böyle bakacak. Tamam. Kumsal resmi burada, Barbarian burada. İsterseniz Barbarian'ı birazcık daha büyütelim. Hangisiyle büyütüyorduk? Şununla büyütüyorduk. Şöyle tıklıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde bir büyütme işlem olsun. Bir de şu yandan bakalım. Alttan bakalım yüksekliği nasıl. Tamam, fotoğrafı şuradaydı. Yukarıda kalmış. Çok iyi. Şimdi bunu ben alıyorum. Şöyle içine atıyorum. Güzel. Çalıştır diyorum. Kamera açıldı. Bakın fotoğrafı göster göstermez Barbarian geldi. Şimdi biz bu Barbarian'ı bakın sadece sabit duruyor. Herhangi bir action hareket yapmıyor. İsterseniz Barbarian'a bir de hareket yeteneği verelim isterseniz. Nasıl yapıyoruz? Projeyi durduruyorum. Şimdi bakın Barbarian'ı tıklarken burada Barbarian seçiliyken bakın şurada Select'i tıklıyorum. Ve burada rig kısmındayken bakın burada Humanoid Legacy seçiyorum. Ve bunu apply diyorum. Şu Barbarian burada şöyle isterseniz şöyle görüntüyü de şöyle şey yapalım. Şu şekilde dursun. Ve animation kısmına gidiyorum. Bakın burada birçok animasyon var. Mesela herhangi bir animasyon tıklayınca altta burada yapılan şeyi görebilirim. Mesela min diyelim.
Round kick var. Ve round kick'te wrap modda bakın burada loop diye yapıyorum. Bakın şu şekilde bir aksiyon yapıyor. Ben bunu loop değil once yaparsam animasyon ilk gördüğün, yani fotoğraf ilk gördüğünde bir kere mahsus yapar ve konuyu kapatır. Birçok animasyon var. Mesela walk'u bir daha tıklayalım. Bakın walk yürüyor şöyle. İşte wink tıklayalım. Oldukça zengin bir özelliği var. Float mesela deneyelim. Smile bakalım. Run'ı deneyelim. Bakın run çok güzel. Ama ben round kick'i tıklıyorum. Ve burada da once değil loop diyorum. Yani durmadan yapması istiyorum. Apply diyorum. Oldu. Ve Barbarian kumsal resmini alıyorum. İçinde yapıyorum. Bu içindeyken de bunu yapabilirdim. Yani içindeyken tıklayıp select deyip istediğim değişiklikleri tıklayıp kaydedip buradaki işte round kick dedik ve loop dedik. Apply deyince bu şekilde oldu. Şimdi hemen bir çalıştıralım isterseniz. Bakın fotoğrafımızı şöyle gördük. Şu an oynamadı. Sabit kaldı. Bir bakalım bir eksiğimiz, bir hatamız var mı? Şöyle hemen ben Barbarian'a gidiyorum. Şu an idle gözüküyor. He, animasyonda. Ben Barbarian'ı bir daha seçiyorum. Barbarian'da Rig'de bakalım burada bir şey var mı? Legacy seçili. Apply Animation'a gidiyorum. Animation'da ben Round Kick'i tıklıyorum. Aşağı doğru geliyorum. Loop diyorum. Hatta bir run diyelim. Buradan loop diyelim. Apply diyelim. Bu halde bir deneyelim önce bir. İlginç bir şekilde bir hatamız var. Hemen görelim. Arkadaşlar şurada biz e, diğer kısımda select yapıp şuradaki ilgili kısmı seçince round mesela şunu seçince ve şurada loop'u seçince burada animasyonu görüyoruz ya. Bunu biz burada apply yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra tekrar çıkıp içeri geldikten sonra animation kısmını şuradan tıklayıp o yaptığımız ayarı buradan çift tıklamamız gerekiyor. Ve bu haliyle run ediyoruz. Bakın tutuyorum. Ve bakın hareketli animasyon geliyor. Şöyle tam karşısına getireyim. Ve loop yaptığım için de durmadan sonsuz döngüyle geliyor. Umarım konu anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.